Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ise çok ağır ortalama formülünden bahsedeceğiz. Çok ağır ortalama arkadaşlar, birden fazla ortalama işlemi yapmak için bir tablo üzerinden kullandığımız bir formüldür arkadaşlar. Daha önce ortalamasını görmüştük. Şimdi şartlara bağlı, birden fazla şarta bağlı ortalama değerini bulmak için arkadaşlar çok ağır ortalama formülünü kullanacağız. Şimdi burada ben eşittir dedikten sonra çok ağır ortalamayı çağırıyorum arkadaşlar. Burada aralık ortalaması diyor. Aralık ortalamasından arkadaşlar buradaki tüm satışlarımın tamamını seçiyorum. Noktalı virgülümü koyuyorum. Ardından ben bu satış listesini neye göre, kime göre hesaplayacağım diyor. Ölçüt aralığı. Ben burada isim listesini seçiyorum. Ardından noktalı virgül diyorum. Peki bu isim listesinden hangisini, kimi seçmem gerekiyor diyor. Ben buradan Mehmet'in diyorum arkadaşlar. Ardından noktalı virgülümü koyduktan sonra şimdi burada arkadaşlar tekrardan bütün fiyat listemi seçtim. Yine noktalı virgülümü koydum. Ardından buraya bir şart koşacağım arkadaşlar. Tırnak işareti 1500'den büyük olan değerlerin ortalamasını çıkar diyeceğim. Ardından burada birleştir seçeneğini kullanıyorum. Ve 1500 TL olan hücremi seçtim. Parantezimi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mehmet'in 1500'den fazla olan satışlarının ortalama değeri 1950'dir arkadaşlar. Mesela buradan Mert diyelim. Mesela Mert'inki de 4003 çıktı arkadaşlar. Kim diyelim mesela? Ali diyelim. Gördüğünüz gibi Ali'ninki de 1500'den yukarıda olan satışlarının ortalamasını 2250 olarak buldu. Bu şekilde çok ağır ortalama formülümüzün kullanımı böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.